Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Şu an bir örnek çizimimiz var. Bu örnek çizimi daha önceden e, ben çizmiştim. Bunu hızlı bir şekilde çizimini e, size anlatmaya çalışacağım. İlk öncelikle AutoCAD dosyamızı açıyoruz. AutoCAD'de orta komutumuz gördüğünüz gibi açık durumda. F sekizde burada da belirttiği gibi açıp kapatabilirsiniz. Şu an açık olduğu için ben e, tekrardan kapatmayacağım. Burada line komutumu alıyorum. Ee, ve daha sonra line komutumu yukarıdan aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi ne verdi bize? Kesik kesik çizgiler verdi. Buradan tekrardan Properties'e gelip bunu normal layer olarak değiştiriyorum. Ve tekrardan line komutumu alıp aşağı doğru çekiyorum. Ekranda gördüğünüz gibi soldakinde ölçümüz dört yüz milimetre. Sonra sağa çekiyorum. iki yüz milimetre. Yukarı çekiyorum. iki yüz elli milimetre. Sola çekiyorum. elli milimetre. Yukarı çekiyorum. yüz elli milimetre ve close yani C ile kapatıyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi ekranımızda, e, dış hatlarını oluşturduk. Şimdi bu dış hatlarını değiştirebiliriz rengini. Buradan, e, genel layer kısmına gelip değiştirebiliriz veya da properties'e gelip değiştirebiliriz. Properties'e gelip değiştiriyorum ve bunları kırmızı yapıyorum. Şimdi e, ortadaki daire komutlarını, daha doğrusu daire, e, çizimlerini çizeceğiz. Burada, e, komutumuz, e, offset komutu ile ilk önce çizgilerimizi ne yapıyoruz? E, yukarı aşağı atmaya çalışıyoruz. Burada elli milimetre gördüğünüz gibi seçiyoruz. Offset komutunu seçtik. elli milimetre dedik. Enter'ladık ve çizgiyi atmak istediğimizi sol tuşla seçip atmak istediğimiz tarafa doğru seçtiğimiz zaman ne olmuş oluyor? Gördüğünüz gibi bizim ölçülerimiz çıkmış oluyor. Gene offset diyorum. Aşağıdan yüz yetmiş beş milimetrelik, e, ikinci sıradaki dairemizi atacağız ve tekrardan buradan atıyoruz. Burada C komutuna bastığımız zaman standart bir AutoCAD dosyasında C komutu circle'ı yani daire komutunu işaret eder ve Enter'a bastığımız zaman bize nereye daire çizmek istiyorsunuz diyor. Bizim kesici çizgimiz olan buraya çizmek istiyorum. Ee, burada dikkat etmemiz gereken konu çap yirmilik bir daire çizeceğiz. Yani, e, AutoCAD'de de bunları seçebiliyoruz. Diameter aşağıdan D'ye basarak onu seçebiliriz. Veya da, e, ilk otomatik ayar sisteminde, e, yarıçap olarak seçebiliriz. Biz yarıçap olarak seçili bizimkinde standart modda on milimetre diyoruz ve yarıçapı on milimetre olan, çapı yirmi milimetre olan bir daire çizmiş bulunuyoruz. Şimdi bu daireyi taşıyacağım. Taşımadan önce de rengini değiştireceğim. Ee, burada M A diyorum. Yani gördüğünüz gibi match prop dedi. Yani çizgi Çizgiden çizgiye e, özellikleri aktarma diyelim. Enter dedim. Buradaki kırmızı çizgiyi seçtim. Buraya aktardım. Bütün özelliklerini bu çizginin buraya aktarmış oldum. Şimdi bu daireyi kopyalıyorum. C diyorum. Bakın C diyorum, pardon yanlış söyledim. Copy diyorum. Enter'lıyorum. Dairesinden seçiyorum. Yani daire merkezinden seçiyorum. Sonra buraya ve buraya ne yapıyorum? Seçiyorum. Sonra buradaki merkezleme çizgilerimi siliyorum. Sadece bu aşağıdakini bırakıyorum. Tekrardan daire komutunu alıyorum ve dairenin e, iki katını seçiyorum. Şimdi burada çizgiyi seçtim. Trim dedim. Trim dedikten sonra ben bu çizginin dışında kalan çizgileri bu şekilde ne yapabilirim? Budayabilirim. Sonra bunu da silebilirim. Ee, bu konuyu bu şekilde yapabilirim. Farklı şekilde de yapabilirim. Şimdi buradaki çizgilerimi ben ne yapacağım? Properties'ten az önce göstermiştim. Eksen çizgisine değiştireceğim. Çünkü burada daire komutumuz var. Yani dairemiz var. Bu dairemizin e, orta noktasında eksen ile göstermemiz gerekiyor. Bunu da gene buradan renk olarak da ne yapalım? Beyaz yapalım. Beyaz olsun. Bunu veya da beyaz yapmayalım. Şimdi diğer şeyi de yapacağız. Mavi yapalım. Sonra bunu copy dedim. Merkezden tuttum. Bu dairenin merkezine ve bu dairenin merkezine ne yaptım? Getirdim, koydum. Şimdi ölçülendirme yapacağım. Ölçülendirme yapmak için ilk önce properties'imize geliyoruz ve buradan çizgilerimizi işaretliyoruz. Şurada şu an bir sıkıntımız yok. Burada bakın gördüğünüz gibi linear yazıyor. Buradan linear modumuza gelip buradan bir ilk önce burayı, sonra burayı, sonra burayı, sonra buradan komplesini seçiyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken ilk çizgiden on iki milimetre, milimine göre değişiyor gerçi büyüklüğüne göre çizgilerin. İlk çizgiden on iki milimetre dışarıya, daha sonra sekiz milimetre olarak dışarıya ölçüm veriyoruz. Bakın komutu ilk aldıktan sonra tekrardan bırakmamıza gerek yok. Ne yapıyoruz? Seçiyoruz. Seçerken de gene buradan ölçüler vermeye özen gösteriyoruz. Ben burada biraz fazla ölçü vereceğim. Bunun sebebi e, sizin bunları, örnekleri daha güzel hazmetmeniz istediğim için. Yani normalde bu kadar ölçü verilmiyor. Onu da bilmenizi isterim. Çünkü Ölçüleri ne kadar fazla verirsek e, bu daha sonrasında o kadar çok e, sıkıntı. Yani aslında AutoCAD veya da teknik resim kurallarında bu istenmeyen bir durum. E, ne kadar az ölçü verirsek o kadar çok kaliteli bir iş yapmış oluyoruz. Burada bir tek e, neyimiz kaldı? Daire ölçümüz kaldı. Onu da buradan seçip üstüne iki kere tıklayıp çarpı deyip üç adet olarak veriyoruz. Evet, çizimimiz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.